Omuz yırtıklarında öncelikli olarak fizik muayene yöntemi ve MR çekilerek mutlaka yırtığın değerlendirilmesi gerekir. MR'daki yırtık derecesi ve hangi kasın yırtılmasına bağlı olarak tedavi yöntemi değişir. Tedavi yöntemleri ameliyatsız ve ameliyatlı olmak üzere ikiye ayrılır.
Kolum çok ağrıyordu. 4 yıldır bunun ağrısından duramıyordum. Gidip iğne yaptırıyordum. İğne geçtikten sonra geri başlıyor. En son hocamı bulduk. Ağrılarla geldim. Şu an çok iyi oldum yani. Kolumu kaldıramıyordum böyle. Sanki kopacak gibiydi.
3-4 yıldır iğne yaptırıyormuş omzuna, fizik tedavi görmüş fakat tam anlamıyla bir sonuç alamamış. Şimdi bize geldi, biz kök hücrelerini elde ettik. Omuz bölgesini ultrason eşliğinde uyguladık. Aynı zamanda sırtından bir sinir blokajı yaptık. Öncelikli tedavi tercihim her zaman ameliyatsız tedavi yöntemleridir.